Hocam e, gerçekten benim söylediğim gibi beyler mesaj atmışlar. Hocam eski köle yeni adet getirdiniz. Şimdi karım benden evimi temizlememi isteyecek diye.
Ya kusura bakmayın. Yani hanım yıpranacağına aslında biz yıpranalım. Biz daha dirayetliyiz. Hakikaten öyle. Ve bu şöyle, yani eğer değer veriyorsak böyle düşünmeliyiz. Ve ömürlük düşünüyorsak böyle düşünmeliyiz.
Erkekler daha mı dayanıklı bu konuda hocam?
Yani kesinlikle daha dayanıklıyız.
Yani.
Yani kadınlar romatoid artrit fazladır kadınlarda, fibromiyalji fazladır, bel fıtığı fazladır, diz kireçlenmesi fazladır. Erkeklerde diz kireçlenmesi daha az oluyor. Bel fıtığı daha az oluyor. Olmuyor değil. Yani ama kilo daha fazladır. Kiloyu erkekler daha iyi tolere ederler. Ve el birliği yapmak zorundayız.
Evet.
Yani kaçamak yapmak, çapkınlık yapmak adamlık değil. Gerçekten değil. Hakikaten değil. Yani eroğlu er adam gibi hanımını sahiplenir. Kendinin olanı güzelleştirsinler. Dışarıdaki onun işine zaten yaramaz.
E, programı şöyle özetleyeceğim sevgili beyler. Ekran başında mısınız? Orada olduğunuzu biliyorum. Karısını seven adam evi süpürür.
Kesin.
Net doktor tavsiyesi.
Kesin. Hatta karısını seven adam karısına ev süpürtmez. Bu kadar.
Bu çok iddialı oldu ama <laughs> ben biraz daha yumuşatıyorum.
Yo gerçek, ben bütün gelen hastalarımın eşlerine söylüyorum. Yani yapalım ya, el beraber yapalım.
Karısını seven adam
Eşine ev süpürtmez. Bu kadar.
evi sen süpüreceksin, eşin de silecek.
Aynen. Aynen. Silmesin. Hatta mümkünse biz Vileda'yla ya o tarz bir şeyle silelim biz.
Hocam ama şey...
Yani yapabildiğimiz kadar. Biraz erkekliğimize dokunuyor gibi, kadın işi gibi görüyoruz bunu. Ama yetişme tarzımızdan kaynaklanıyor. Ama mentalitemizi biraz değiştirmemiz lazım. Yani yemek yapma kısmında falan hanımlar daha becerikli. Ama oralarda bile salatayı yaparken falan yardımcı olmalı. Gidip televizyon başında oturacağımıza.
Ama bunu keyfe keder söylemiyoruz. Bakın e, doçent doktor Ahmet İnanır, bir doktor, bir bilim insanı diyor ki sen karına ev süpürttürmeye devam edersen karın hastalanmaya, bel fıtığına yakalanmaya, fibromiyalji olmaya, bütün hastalıklara e, kapı aralıyor.
Hastalanacak. Aynen.
O yüzden karısını seven erkek süpürgeyi kendi yapar. Doktor tavsiyesidir, net.